Bekle. Başladım. Hepinize arkadaşlar, bugün sizle SuperCats oynayacağız. Yanımda abim var. Abim kanalında linki atacağım. Ona da bakarsanız dünya dünya sıralamasına giymeye çalışacağız abimle. Şimdi dünya sıralamasına bakalım kaç kupa? O- otuz bin dört yüz kırk. Biz bunu geçeceğiz. Hatta oyunu bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi abimle beraber kupa kasmaya başlıyoruz. Bu birinci bölüm arkadaşlar olacak. Başlayalım. Yani e, tüm karakterler Brawl Stars'tan esinlendi. Hani şey olmasın da yani. Evet, başladık. Yani Brawl Stars'ın tıpkı aynısı. Şöyle kutular ilaç mesela. Şu karakter şeyle arkadaşlar. İkinci bölüm gelmesini istiyorsanız abone olun, like atın arkadaşlar. Çimene gelelim. Kutu kasalım biraz. Mesela bu Nita. Aldım. Oyun çok zor değil arkadaşlar. Büyük ihtimal hani kupadan dolayı, kupam düşük olduğu için kolay diyorum ben. Yani bana kolay geldi. Şunu alalım hemen. Bu bula benziyor, evet bul. İnşallah giyelim. Aha, Colt. Şu yeşil ne onu bilmiyorum. Şu da Crow arkadaşlar. Maç bitti, birinci olduk. Videolar kısa olacak yalnız biraz ama. Şöyle bakın, kırk beş binde bitiyor. kırk beş bin olduğumuzda yani bayağı bölüm gelecek. Oyunu devam ettireceğim yani. Biraz zor oyuncu buluyor. Bu arada tek böyle hesaplaşma yok arkadaşlar. Elmas kapmaca falan da var. Online da oynayacağız. Emoji falan da atabiliyorsunuz şöyle. Ama yaydım. Güzel takımı temizledim. Kutuları alalım. Ha, mesela şunlar Crow'la Shelly'e benziyor. Yok, Yiko falan. Öldüm. Şu Frank mesela.
Yine birinci olduk. Ve üç yüz kupa olduk. Ödülümüzü alalım. Ne veriyor? Gümüş sandık. sekiz ve on yedi altın verdi. Şeyi yükseltelim. Evet, tekrardan giriyoruz. Hatta ben bir Jinx alayım. Jinx Rico'nun yerine geçiyor arkadaşlar bu arada. Biraz zor buluyor. Niye kostüm alıyor? Sen. Bu arada Squad Buster videoları da gelecek. Tabi isterseniz yorumlara yazın. Hani bunu dünya sıralamasına soktuktan sonra yani şey yapabiliriz. Squad Buster videoları da atabilirim. Şu Piper'e benziyor ya. Şunları alalım. Şu Dynamike. Yani hep esinlenmiş arkadaşlar. Öldüm.
Anne. Anne.
Keseyiz, sorun yok Hamza, keseyiz.
Neredesin?
Yok, keseyiz keseyiz.
Lan ben gidiyorum.
İşte ben bu yüzden siz okuldayken çekmek istiyorum da keseyiz, sorun yok. Güzel. Bu maçta birinci olduk. Böyle güzelce kupa kasıyoruz. Yalnız görevliyle yapmayı unutmuyorum. Şu Leo'yu yükseltelim. Dükkana girelim bakalım. Olacak bir şeyimiz yok. Kazanımda bir şey var, alalım. Güzel.
Ben Leo, Leo alayım. Leo Jessie'nin yerine geçiyor bu arada. Şimdi size göstereyim. yirmi iki karakter var burada. Hepsi de Brawl Stars'tan esinlenmiş. Neyse başlayalım maça biz. Neyse zor maç bu ya. Şu kutuları alalım. Arkadaşlar bugün canlı yayın açacağım. Bu oyunda belki hani yani akşam açayım büyük ihtimal. Öğlen ya da sabah açmayı düşünmüyorum. Bugün canlı yayın açacağım. Saat sekizde canlı yayın açayım herhalde sekizde. Kupa kasacağız arkadaşlar. Ben tarif atarken ölüyordum. Yani siz de bekliyorum arkadaşlar canlı yayını. Kupa kasacağız güzel. Şükleyi alalım. Öleceğim. Şunu almamız lazım. Neyse alıp öldüm güzel. Ay canlı yayınıza gelin yani. Eğlenceli olacak. Çünkü bayağı bir kupa kasacağız. Yine birinciyiz. Şimdi biz kaç kupayız? üç yüz yirmi dört. Biz canlı yayında biz sizinle altı yüz falan oluyoruz arkadaşlar. Yani gelin bayağı uzun bir canlı yayın açayım. Büyük ihtimal. Burada karakterler kostümleri var. Başlayalım. Oyunu oynamakla için oyunu oynamak isteyenler için de adını yazacağım yorumlara arkadaşlar. Hani söylediğimden çok anlayamayabilirsiniz. Çalıya da girmek istemiyorum ya bu karakterle.
Yani şu an oyun çok kolay ama bilmiyorum. Belki zorlaşacak. Şu Toyota atalım. Alsın onları.
Tabii efendim.
Güzel. Şu tamam, bunu da aldım. Yükleri toplayalım. on beş olduk, güzel. on yediyiz. on sekiz olalım şöyle. Ha, burada iki tane adam var. Ama bu maçta birinci olduk. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Canlı yayın açacağım. Hatırlatayım dedim. Gelmeyi unutmayın.